Pembe'nin mutfağına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Şimdi tam zamanı, zeytinler toplanıyor. Şimdi salamurası koyulacak.
Kendi zeytinimiz kendimiz topladık.
Evet, şimdi bunun salamurasını koyacağız ama gerçekten çok lezzetli oluyor. İlk önce bunu üç gün boyunca suda beklettik.
Üç gün, dört gün, bir haftada bekleyebilir.
Evet.
Her gün boşaydırsın, suyunu değiştirsin, bir daha dolduruyorsun. Acı suyunu alın ye. Ah, bir hafta, en, en önemli bir hafta.
Bir hafta mı bekletiliyor?
Her gün suyunu değiştirsin, dolduruyorsun, boşaydırsın.
Bir hafta zeytinimiz suda e, bekliyor.
Ha.
Her gün de suyunu değiştiriyoruz. Değil mi?
Ha, şimdi suyunu tokacağım bunu, şimdi süzeceğim suyunu, salamura kurayım.
Şimdi suyunu süzeceğiz.
Ha.
Evet. Şimdi annem suyunu süzsün. Evet arkadaşlar, suyunu süzdük. Şimdi içine katılacak malzemeleri sayacağız. Evet, yani ilk önce hangisini katıyoruz?
İlk önce tuzumuzu katayım.
Tuzunu. Kaya tuzu ne kadar? Kaç kaşık oluyor?
Kaç kaşık olur? beş, altı, yedi kaşık olur.
Tam yedi kaşık kaya tuzu katıyoruz.
Kaya tuzu.
Bunu kesinlikle deneyin.
Ne tuzlu olsun.
Kahvaltılarınızda çok güzel olacak. Yorumlarınızı bekliyorum.
Küçük limon tuzum var öyle bir tutam parmaklarımla.
Göstereyim. Şöyle limon tuzu, bir de e, üç, dört, beş, yedi tane de karanfil var.
Karanfil.
Daha güzel lezzet veriyor. Annem yapıyor.
Kekikimiz var iki kaşık.
iki kaşık kekik.
Bunu da katmazsak lezzet verenlerden. Pul biberimiz var.
Bir tatlı kaşığı. Fazla acı olması yemeyen olur.
İki tane de limonumuz var, ince ince doğradım.
Evet. Bir de çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay bardağı. Şimdi bunu iyice güzel karıştıracağız. Elinizle karıştırın ki daha lezzetli olsun.
El o şeyi geçecek de içine lezzet veriyorsun.
Evet. Annemin elinin lezzeti de çok farklı. Herkesin annesinin elinin lezzeti farklı olur ama benim anneminkisi de daha güzel.
Teşekkürler. O senin güzelliğin kızım.
Bir tane daha yapmıştık. O bidonumuz bitti. Gerçekten çok lezzetli olduğu için dedim çekip herkes görsün, herkes yapsın istedim.
Bunun bekletme süresi var mı anne? Bidonlara dolduracağız değil mi?
Bekleme süresi bir haftadan sonra başlar yayılmaya.
Bir hafta bidonlarda duracak.
He, bir on beş gün bir hafta sürüyor. Ondan sonra başlar yayılmaya.
Tam oluyor ondan sonra değil mi?
He.
Duydunuz. Annemin elinin lezzeti de çok farklı. Herkesin annesinin elinin lezzeti farklı olur ama benim anneminkisi de daha güzel.
Teşekkürler. O senin güzel olan kızım.
Bir tane daha yapmıştık. O bidonumuz bitti. Gerçekten çok lezzetli olduğu için dedim çekip herkes görsün, herkes yapsın istedim. Bunun bekletme süresi var mı anne? Bidonlara dolduracağız değil mi?
Bekleme süresi bir haftadan sonra başlar yayılmaya.
Bir hafta bidonlarda duracak.
He, bir on beş gün bir hafta sürüyor. Ondan sonra başlar yayılmaya.
Tam oluyor ondan sonra değil mi?
He.
Duydunuz. İyice karıştırdık. Neredeyse bir on beş dakika karıştırdık içine iyice girsin diye. Her tarafına girdi. Şimdi de bidona dolduruyor annem.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zeytininiz varsa gerçekten böyle yapıp değerlendirin derim. Gerçekten çok güzel olduğunu göreceksiniz.
Çok lezzetli oluyor.
Evet, bidonları doldurduk. Şöyle göstereyim. Şimdi kapağını kapatalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şöyle bidonumuzu doldurduk. Kapağını da kapattık. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu on beş gün sonra ya da bir hafta sonra yemeye başlayacağız.
Hı.
Gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer ki zeytinleriniz varsa böyle değerlendirin. İnşallah beğenmişsinizdir. Herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.